Kaş'tan herkese selamlar.
Selamlar. Türkiye'nin en güzel, tabii bizce en <laughs> güzel tatil cennetine geldik. <laughs>
Kafayı yiyorum. Kaş inanılmaz güzel bir yer. Bakın delireceksiniz. Böyle bir güzellik yok.
Evet, yani her sezon, her dönem çok güzel olan bir yer ve daha önce de bizim daha önce de geldiğimiz bir yer ve severek yine geldik.
Mük.
<laughs> Şimdi önümüzdeki 2-3 gün boyunca burada Kaş'ta gezebileceğimiz yerleri gezeceğiz.
<laughs>
Ama bu seferki biraz farklı olacak. Bu sefer zevkine gezeceğiz.
Şimdi Kaş'ta güzel plajlara nerelerde gidilir? Güzel kahvaltı nerede edilir? Güzel kokteyller nerede içilir? Hepsini sizin için bulacağız.
Aynen öyle. Biraz böyle deneme yanılmayla bulacağız. Daha önceden de geldiğimiz için az çok fikrimiz var ama bu sefer böyle rotasız.
Daha önce görüp beğendiğimiz, bayıldığımız yerlere yine gideceğiz.
<laughs>
Onları size kesinlikle önereceğiz.
Aynen öyle.
Kaş'ın her koyu zaten mükemmel.
Hı hı.
Onları size göstermeye çalışacağız. Ne olur izleyin, çok güzel.
Aynen. <laughs> Çok güzel ama daha yeni geldik.
<laughs>
Hemen bir kahvaltı yapalım. O yüzden hemen bir şuradan bir Pell's'e geçelim. Bir güzelce bir kahvaltımızı yapalım.
İnanılmaz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.
Başlıyoruz. <laughs> Biz bugün Pell's'in meşhur kahvaltısını yapmaya geldik. Pell's'te bir sloganları var, gece gündüz lezzet diye. Burası sabah kahvaltılarıyla meşhur, akşam akşam yemekleriyle, gece de burası küçük bir gece kulübü gibi bir yer oluyor. Kokteylleri çok ünlüymüş. Biz şimdi kahvaltılarıyla başladık. İçeride teyzelerimiz dereotlu poğaçalarını yapıyorlar. Şurada bir şekilde güzel peynir tabağımız var. Omletimiz var. Burada çok güzel bir Ege salatamız var. Hellim peynirlerimiz var. Burada Dereotlu ve köz biberli hem tereyağımız hem de normal tereyağımız var. Burada Ege ot kavurmalarımız ve meşhur Ege yoğurdumuz var. Biz buraya 3 sene önce de gelmiştik zaten. İlk geldiğimizde hayran kalmıştık. Şimdi tekrar geldiğimizde koşa koşa geldik. Geldiğinizde burayı mutlaka ama bak mutlaka yani. Hatta kesinlikle listenize eklemeniz lazım. Bayılacaksınız.
Şu an Antiphellos Antik Tiyatrosu'nun içerisindeyiz. Burası M.Ö. 2. yüzyılda inşa edilmiş Likya medeniyetinin en ikonik yapılarından bir tanesi ve arkada görmüş olduğunuz güzel manzaraya da ev sahipliği yapıyor. Bu tiyatroyu diğerlerinden ayıran en büyük özellik de bir sahne kulisinin ve sahne yapısının aslında olmaması. Tamamen açık hava tarzda tasarlanmış ve bu şekilde de kullanılmış. Zaten Likya medeniyeti de 6. yüzyıldan 2. milattan önce 6. yüzyıldan 2. yüzyıla kadar bu tarz hem sanatsal hem de mimari eserlerle çok fazla ön plana çıkan bir medeniyet olmuş. Bulunduğumuz bölgede de Akdeniz bölgesinde de görebileceğiniz neredeyse bütün eserler Likya döneminden kalma. Özellikle Kaş'a geldiğiniz zaman bu medeniyetin burada bıraktığı izleri görmeden geçmeyin.
Şimdi İnceboğaz plajındayız.
Burası bir halk plajı. İkiye ayırmışlar. Bir tarafta normal şezlong kullanımı var. Bir tarafta da şezlongsuz havlunuzu sererek girebiliyorsunuz.
Günümüz şartlarına bakarsak bence çok uygun. Şezlong, şemsiye hepsi 150 TL.
Evet. Aynen öyle. Gayet fiyatlar makul. Şişe bira söylediğinizde de 150 lira zaten. Fiyatlar Kaş ve genel olarak Türkiye ortalamasına göre çok iyi. Bence buraya gelirseniz kesinlikle denize girebileceğiniz çok temiz koylardan bir tanesi burası. Tercih edebilirsiniz.
Bayılacağınızı düşünüyoruz.
Kaş öyle bir yer ki gezerken şehrin merkezinde eski Likya döneminden kalma birçok tarihi ize rastlıyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz kral mezarları da bunlardan bir tanesi. En güzel yanı şehrin merkezinde adım attığınız her yerde, çarşıda gezerken, koylara giderken bu kral mezarlarına rastlıyorsunuz. Bence çok keyifli.
Kaş'ta denize girilebilecek en güzel koy, merkeze en yakın koy Küçük Çakıl Plajı ve burada yan yana birçok plajı ve işletmeyi görebilirsiniz. Ücretsiz halk plajı da var. Çok küçük bir koy ve çok da güzel aslında. Oradan da girebilirsiniz denize. Onun dışında da birkaç tane işletme var. Burada da ücretler ortalama olarak 450'den başlıyor kişi başı. Şezlong fiyatı 600 liraya kadar çıkıyor. Siz bütçenize göre istediğinize karar verebilirsiniz.
Küçük Çakıl Plajı'ndan Büyük Çakıl Plajı'na giden yolda eğer bir otelde konaklarsanız buranın beachlerinden de ücretsiz yararlanabilirsiniz. Bence bu çok büyük bir artı. Değerlendirin derim.
Şu an Büyük Çakıl Plajı'na geldik. Kaş'ta bulabileceğiniz en temiz ve en güzel koylardan bir tanesi. Yan yana birçok farklı işletme var. Burada biz şu an Mermaid Beach'teyiz. İki tane şezlong kiraladık. Toplamda 500 lira ödedik. Ortalama olarak bütün işletmelerde aynı zaten fiyatlar. Biralar da 240 liradan başlıyor. Gelirseniz mutlaka tercih edin burayı. Zaten yolunuz düşecektir. Kaş merkezden de yürüyerek 20-25 dakikada ulaşabilirsiniz ama biraz yokuş bir yol. Ondan dolayı da ilk önceliğiniz özel araçla ulaşım olsun. Şimdi biz Aperatif Kaş'a geldik. 3 sene önce geldiğimizde daha önce burada yemiştik. Çok güzel sandviçler ve banlar yapıyorlar burada. Ortalama olarak da 340 liradan başlıyor, 400 liraya kadar gidiyor. Biz burada kumru ban yedik. Şunu hatırlatalım, her porsiyonda 2 tane oluyor. İsterseniz 2 kişiye bir porsiyon söyleyebilirsiniz ve çok rahatlıkla doyuyorsunuz. Ve içecekler de 100 liradan 110 liradan başlıyor, 200 liraya kadar gidiyor.
Şimdi biz Kaş'ta Bahçe Restoran'a geldik. Burada Kaş'ın klasiği olan bir rakı gecesi yapmak istedik. Güzel mezeleri varmış, onları tatmak istedik. Biz bir tane köz patlıcan söyledik, humus söyledik, en sevdiğimiz tabii ki. Girit ezmesi, haydari, bir de ara sıcağımız paçanga böreği gelecek. Fiyatları diğer yerlere göre biraz daha makul. Atmosferi çok tatlı, tavsiye ederiz.
Video çekiyorum.
Gitti. Kaş Çarşı'da akşam dolaşmak, gündüz dolaşmak kadar bir o kadar keyifli. Her taraf rengarenk, çok güzel tatlı küçük takı dükkanları var. İsterseniz çok güzel kahvaltıcı olan yerler bir anda gece kulübüne dönüşüyor. Oralara da bayılabilirsiniz. Publarda çok güzel vakitler geçirebilirsiniz. Değerlendirin derim. Buradaki takılara bakabiliriz birlikte. Çok güzel el yapımı takılar var. Her dükkan kendisi yapıyor diye biliyorum. Çok güzel. Fiyatları da çok uygun. Ben Ayvalık'ı çok sevdiğim için hatta videonun sonunda yanlışlıkla Ayvalık videomuzun sonuna geldik diyorum. Ayvalık'ı çok anımsatıyor bana bu sokak. Ben bayılıyorum. Birlikte bir gezelim bakalım. Siz de bayılacaksınız.
Kapanışa geçmeden önce Kaş'a ulaşımdan bahsetmek istiyoruz. Çünkü Kaş'a ulaşmak biraz zor, yani meşakkatli oluyor. Önce en yakın olarak Dalaman Havalimanı'na iniyorsunuz. Tabii özel aracı olmayanlar için bahsediyorum şu an. Dalaman'dan da 2,5 veya 2 saat 45 dakikalık bir karayoluyla Kaş'a geliyorsunuz ve burada kişi başı ücretler ne yazık ki 600 lira gibi biraz pahalı bir ücret. Böyle bir ücret ödüyorsunuz ve 2 saat 45 dakika daha Dalaman'dan Kaş'a karayolu yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ne yazık ki bir havabüs, Havaş gibi benzeri toplu taşıma yok. Ondan dolayı da ya VIP transferle geliyorsunuz ya da burada birkaç tane turizm firması var. Bu bahsettiğimiz fiyatlarla sizi Kaş'a ulaştırıyorlar. Onun dışında da yine Antalya'ya inebilirsiniz ama Antalya'dan 3,5-4 saatlik bir yol yapmak zorundasınız. Yani biraz zor bir yolculuk oluyor ama Kaş'ı aslında güzel yapan sebeplerden bir tanesi de bu. Biraz daha temiz kalmış oluyor böylece.
Bu videomuzun sonuna geldik artık. Umarım beğenmişsinizdir.
Ufak tefek terslikler yaşadık. <laughs> Kaş genelinde bir elektrik kesintisi olduğu için 2,5-3 saat elektrik gelmedi.
Evet, çok garipti. Bütün şehirde aynı anda elektrikler gitti. Hani tek bir restoranda falan değil. Şehirde aynı anda zifiri karanlık oldu. Bence çok güzeldi.
<laughs>
Romantik romantik yemeğimizi yemedik mi?
Doğru.
Gerçi gayet güzeldi.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Ondan dolayı da birkaç yeri gösteremedik. Onları da ikinci videoya ekleyeceğiz zaten. Orada rahatlıkla seyredebilirsiniz.
İkinci videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.